Merhaba, ismim Zeynep Terzioğlu. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Neden İstanbul Hukuk? Birçok sebep sayabilirim aslında. İstanbul Üniversitesi'nin dünyanın en iyi beş yüz üniversitesi arasında olması, İstanbul Hukuk'un yıllardır Türkiye'nin en iyi hukuk fakültesi seçilmesi, okulun prestiji, sağladığı imkanlar, mesela burs imkanları gibi birçok sebep sayabilirim. Ee, ama aslında benim için asli olan iki sebep var. Birincisi tabii ki eğitim kalitesi. Ee, hukuk eğitimi lisans süresine sığdırılabilecek bir eğitim tabii ki değil. Ee, ancak bu dönem e, dönüm noktası. Çünkü muhakeme yeteneğinin ve hukuk nosyonunun kazanıldığı dönem bu dönem. Ee, bunun üzerine inşa edilenlerin ne kadar e, sağlıklı olacağı bu temelin ne kadar sağlam atıldığına bağlı. E, ki İstanbul Üniversitesi bunu profesyonel olarak yapıyor, İstanbul Hukuk. Öncelikle çok güçlü bir eğitim kadrosuna, akademik kadroya sahip. E, birçok fakültede, birçok hukuk fakültesinde kitapları okutulan hocalardan bizzat ders alma imkanına sahibiz. E, bu hocaların öğrenciye sadece öğrenci olarak değil, aynı zamanda meslektaş olarak yaklaşmaları, alanlarında sayılı isimlerden olmaları çok büyük bir fark yaratıyor bence. İkinci sebepse benim için üniversitenin kendine has dokusu aslında, fakültenin kendine has dokusu. Tercih döneminde daha çok bölüm odaklı düşünüyoruz. O bölüm olsun da hangi üniversitede olursa olsun şeklinde düşünüyoruz ama aslında başladıktan sonra böyle olmadığını görüyoruz. Ee, zaten bunu o büyük kapıdan girdiğiniz andan itibaren hissetmeye başlıyorsunuz. Her kafanızı çevirdiğiniz yerde farklı bir tarihe tanıklık etmiş sembolle karşılaşıyorsunuz. Ee, kütüphanesine giriyorsunuz, bambaşka bir yer. Penceresinden baktığınız zaman Süleymaniye'yi görüyorsunuz. Yani fakültenin kendi binası bile e, birçok şeye tanıklık etmiş bir bina. E, o amfilerde ders almak çok başka bir keyif bence. E, bin kişilik bir amfide o kalabalık ortamda e, fikirlerinizi söyleyebilmek, e, o ortamı yaşayabilmek büyük bir imkan. Birçok kişi işte iki yüz üç yüz kişi nasıl ders alıyorsunuz, nasıl anlıyorsunuz dese de ben bunun olumsuz değil, tam tersine olumlu bir etken olduğunu, faktör olduğunu düşünüyorum. Hatta hukuk eğitimin bünyesine, hukuk eğitiminin bünyesine bunun daha, e, bunun daha uygun olduğunu düşünüyorum.
Çünkü e, dersler konferans havasında geçiyor ve o kalabalıkta fikirlerinizi söyleyerek tartışma ortamına katıldığınızda e, butik tarzdaki üniversitelerde kesinlikle alamayacağınız bir haz alıyorsunuz ve diyorsunuz ki evet, ben üniversitedeyim, üniversite okuyorum. E, bu yüzden benim için kıymetli. E, İstanbul Üniversitesi benim ilk tercihimdi, İstanbul Hukuk. Çünkü ben e, hukuk gibi kadim bir bölümün ancak İstanbul Hukuk gibi kadim bir fakültede e, hakkıyla okunabileceğine inanıyorum. Bu yüzden ilk tercihimdi. İstanbul Hukuk Fakültesi'nin e, ve İstanbul Üniversitesi'nin bir parçası olduğum için ben çok mutluyum.